Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle sürpriz pijamaskeliler oyuncağı açacağız.
Hepiniz bak. Pijaması onda açacağız. Kedi çocuk arabası da vardı. Evet arkadaşlar, bugün açıyoruz. Oo. Evet arkadaşlar, pijamaskeliler kartın işte. Evet.
Evet, pijamaskeliler.
Pijam yomon.
Burada kedi çocuk var. Kuyruğu da varmış kedi çocuğun.
Kuyruğu da var evet. Kertenkele de var böyle.
Böyle kedi çocuk oturabiliyor. Burada kertenkele var.
Böyle var. Yomalon da küçük yapıyor.
Böyle kertenkele çocuk var. Kafası dönmüş kertenkelenin.
Bu da var. Böyle var. Bu da deniyor. Kapısı yomolon. Yomolon kapısı deniyor arkadaşlar.
Burada Romeo'nun silahı da varmış.
Bu da var Yomoyon'un.
Ömer bak.
Böyle bu.
Romeo'nun silahı da varmış burada.
Bu da kimdi? Bu kimdi? Bu kimdi?
Romeo'nun silahını şöyle eline verelim.
Bu kimdi? Bu kimdi?
Sonra koyarız. Burada böyle vıcık bir şey var.
Bu da
Burada ay kızının şeyi var. Eşyası var. Burada da şey karakterimiz var. Gece ninjası.
Gece midesi de var. Böyle oturuyor. Ne güzel var böyle.
Şöyle hepsini oturtturalım buraya. Bu Romayon oturmuyormuş galiba. Romayon ayaktaymış. Kertenkele çocuk da oturabiliyor.
Böyle var.
Evet, şimdi hemen şunları toplayıp.
Arabası da burada. Araba.
Kedi çocuğun arabası. Şimdi ay kızı.
Oturdu.
Ay kızının eline şunu vermeye çalışacağım ama verilmiyor. Veremedim bir türlü.
Kuyruğu da var.
Romayo'nunkini veremedim. Ay kızı.
Bir de ne var? Bir de sürpriz kutu var arkadaşlar. Bir tane daha siyah kafa var.
Ve burada kertenkele çocuk var.
Anam.
Kardeşim ne yapıyorsun ya? Burada bir tane kertenkele çocuğumuz var.
Böyle var.
Burada şeyimiz var. Gece ninjasının eşyası var. Bir şey atıyordu bu bölümde.
Hepsi burada var.
Burada da
Böyle var.
şey neydi?
Aynısı. Bunda var.
Baykuş kız var.
Bu da var. Bu da var böyle.
Burada da kedi çocuk var.
Siyah kafa da var arkadaşlar.
Kedi çocuğun kuyruğu da var. Dönüyor böyle.
Pijamaskeliler.
Şunun da ay kızın baykuş kızının da pelerini var burada.
Ve kertenkele çocuğun da arkasında bir tane kuyruğu var. Evet arkadaşlar. Bütün pijamaskeliler karakterlerimiz böyleydi. Şimdi hadi kardeşim oynatalım.
Merhaba. Merhaba Baykuş Kız.
Merhaba.
Benim arabam da var. Benim arabam burada. Yamulon. Yamulon.
Merhabalar.
Yamulon. Yamulon.
Efendim.
Ben KTG çocuk. KTG çocuk. Benim arabam da var. Bakın. Benim arabam var mı?
Ne kadar güzelmiş. Benim arabam yok mu yahu?
Yok.
İşte benim arabam olsun bari. Hey, o benim arabamdı Romeo. Ben de neye bineyim o zaman ya?
Aykırı. Merhaba.
Karakterlerimiz böyle arkadaşlar.
Karakterim
Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı.
Bu kadardı.
Bugün pijamaskeliler karakterlerini gösterdim.
Pijamaskeliler.
Romeo'yu tutturamadım. Şunu da deneyeceğim buradayken. Romeo'cuğum tutar mısın? Romeo! Ulan Romeo bir tutar mısın Romeo kardeş? Ama ya. Kardeşim tutamıyor musun sen yahu? Romeo kardeşi tutturamıyoruz. Romeo'nun eli sakat galiba. Evet, Romeo'nun da yanında dursun bari. Sakat Romeo. En güzel karakter sence hangisi kardeşim?
Bu kedi çocuk.
Kedi çocuk da ekrandan çıkmış. Şöyle hepsini bir sığdıralım ekrana. Dur.
Arkadaşlar bugün videomuz
Bu kadar değil, bu kadar değil. Evet, en sevdiğin karakter hangisiydi buradan?
Bu kedi çocuk.
Kedi çocuğu sevmiş. Kedi çocuk siz de hangisi sevdiniz arkadaşlar? Yorumlara yazabilirsiniz. Kedi çocuğun ben kuyruk detayını unutmamalarını çok sevmiştim gerçekten.
Çok beğenmiştim.
Çok tatlı.
Evet arkadaşlar. Bugün de videomuz bu kadardı.
Değil değil, daha ben bitiririm videoyu. Ben de en çok gerçekten kertenkele ile baykuş kızı sevdim değil. Baykuş kızı zaten çok severdim karakter olarak. Ama kollarını ters takmışlar.
Ben de bunu
Kollarını ters takmalarına üzüldüm.
Ben de böyle.
Burada en sevdiğim karakter kertenkele çocuktu. Çok da benzemiş.
En sevdiğim karakter Romeo.
Gerçeğini
Bir de kedi çocuk.
Şimdi hemen çok güzel bir şey. Evet arkadaşlar, kutunun arkasından çıkan da arka plan böyle karlı karlı.
Benim en sevdiğim iki karakter bu ikisi oldu. Senin en sevdiğin iki karakter hangisi oldu bunlardan?
Romeo bu.
Romeo'na da bakalım hemen.
Romeo var.
Romeo'nun da böyle.
Kedi çocuk da kedi çocuk seviyorum.
İki kolda kalkıyor Romeo'nun aynı anda.
Bir de tünü seviyorum. Bir de tünü.
Böyle Romeo'nun çok güzel detayları güzel yapılmış.
Çok küçük yapıyor Yamayan.
Gerçeğine benzetilmiş bir benzetilmiş.
Yamayan kötülük yapıyor Yamayan hem de.
Ama çaktırma. Şu çok güzel olmuş.
Kötülük yapıyor.
Bunu da beğendim. Ekran sığmıyor ki her şey. Şöyle yaklaştırsam öbürleri sığmıyor ekrana mesela. Ekran sığdırabilmem gerekiyor sizin hepinize ama sığdıramıyorum. Her neyse, bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar.
Bugün bu
Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bye bye.
Ya kapatamıyorum videoyu. Görüşürüz. Sizin en sevdiğiniz karakter hangisi, yorumların altına yazmayı unutmayın.
Hadi bye bye.
Hadi görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.